Arkadaşlar günaydın. Yeni konseptimize hoş geldiniz. Bir parite, her sabah kafede bir parite inceleyeceğiz. Onu da beş dakika altında tutmaya çalışacağız. Bugün çok ilgim çekti bir proje incelemek istiyorum. Ee, BROLYZ diye bir sosyal medya açıldı birkaç ay önce ve o sosyal medya sadece traderları ve finansal piyasadaki insanları katılıyor ve içeri paylaşıyor. Bu arada arkadaşlar ben artık oradan çok güzel içeriği paylaşmaya başlayacağım. Beni de takip edin. Ben linki e, bio'da bırakıyorum ve sizleri orada bekliyorum. Ama her sevdiğim projeyi arkasında token ya da coin varsa incelemeyi seviyorum. Bu arada arkadaşlar bunu söylemiş olalım sabah sabah. Yatırım tavsiyesi değilim. Hakkım yok, lisansım yok ve benden hiçbir şekilde tavsiye almamalısınız. Ben burada her gün ne yapacağız? Her gün başka bir parite seçip onları inceleyeceğiz. Kendim görüşlerim paylaşacağım ama hiçbir zaman bu bilgiler alıp işlem yapmamalısınız. Çok tehlikeli bir piyasadır. Her şeyi kaybedebileceğiniz bir piyasadır. Bilmiyorsan ne yapacağını hiçbir şey yapma. Okey mi arkadaşlar? Şimdi bakalım tokenleri neymiş? E, token ve tokenle ne yapabiliyoruz? Satın almak veya onunla işlem yapabiliyormuşuz. En popüler borsada Uniswap V üç pazar yeriymiş. Okey. Ne görüyoruz, ne anlıyoruz burada? Amaçlı olan bir tokendir. Yani bir görevi var. Bu güzel bir haber genel olarak. O görevi seviyorsan zaten ilgini çekebilir. Şimdi bir günlük grafik diyeyim. Bir bakalım. Önce bir haftalık geçeyim. Ne zaman geldi? Ekim yirmi dörtte piyasaya geldi. Dünyaya geldi bu token ve neler yaptı? İlk haftalarında yükseldi. Ondan sonra düşmeye başladı. Ama imbalance'lara göre takip ederek ve saygı durarak düzeltmeye verdi. Tekrar yataya bağlandı ve son haftaları bir yükseliş gördük ve şu anda küçük bir düşüş görüyoruz. Şimdi bu küçük düşüşü düzeltme olabilir. Ters dönme de olabilir ama burada şeye dikkat etmemiz lazım. Likidite seviyemiz var. Burada haftalık grafiği de çizersem burada çok kilit bir seviyeydi zaten. Buradan tepki vermesini çok normal. Çünkü bir önceki oradan düşüş almıştı ve order block yaratmıştı. Peki bu düşüş nereye kadar gider sorusuna Fibonacci kullanarak kontrol edebiliriz. Fibonacci ile ne ölçüyorum? Likidite seviyeleri ölçüyorum ve düzeltme yerleri ölçebiliyorum. Burada ne görüyorum? Fair Value Gap bıraktı imbalance'ı. O yüzden ben şu anda gördüm Vestra'nın düşüşü aslında düzeltme olabilecek potansiyeli görüyorum. Böyle bir hareket yapabilir mesela. Çünkü burada bir imbalance bıraktı ve bir boşluğumuz var. Onu kapatması gerekecek. Şimdi kapatır yoksa yükselmeye devam eder sonra kapatır. Bunu bilmiyoruz. İzleyeceğiz her gün ve ona göre cevabı bulacağız. Ama ilk gördüğüm şey bu. Peki günlüğe gidiyorum. Günlüğe ne görüyorum? Aynı şekilde burada yükseliş yaparken bir seviye oluşturdu ve burada imbalance'ları bıraktı. İkinci onay, burada bir imbalance var arkadaşlar. O yüzden buraya kadar düşüşleri normal görüyorum yani. Sadece bir düzeltme, bir likidite toplanması olarak yorumlayabiliyorum. Bu odan bir tepki görmek isterim. Bu oda nasıl hareket edeceğine göre bana daha büyük bir fikir verecek. Ya bu odan direkt küçük bir düzeltme ya da büyük bir düzeltme vermeye kalkacak veya hızlı bir şekilde buraya kıracak ve bu sefer nereye hedefleyecek? Bir sonraki lig seviyeleri. Burada bir lig seviyemiz var mesela. Tamam, böyle çizeyim. Hatta onu renk değiştirelim, beyaz yapalım. Eğer ki bunu kırarsa bir sonraki hedefi burada olur, bir sonraki hedefi burada olur. Bunu kırarsa da şu Fair Value Gap kapatmaya gittiğini düşünebiliriz. dört saate düşelim. dört saate yataya bağlandı. Ee, o düşüş yaparken bir Fair Value Gap bıraktı. Yani düşüşü devamı görebilmemiz için bunu kapatması gerekecek. E, soldaki imbalance'ı kapattı. O yüzden burada bunu işaretlemek istiyorum. Ve izlemeye devam edeceğim ama akümülasyon senaryodayız şu anda. O yüzden biraz beklemekte, izlemekte fayda var. Yani ya bu alt lig seviyesi kırması istiyorum ya da buraya kırması isterim. Yani burada önemli bir lig seviyemiz var.
sıfır sıfır bir iki yedi sekizdi. Ondan sonra arkadaşlar likidite seviyelerimiz bir yol haritası düşünebiliriz. Ee, bir seviye gördükten sonra hangi seviye hedefleneceği görebiliyoruz. Ama şu anda şimdi iki senaryo var arkadaşlar. Ya da üç senaryo çıkartabiliriz burada. Birinci senaryo biraz daha devam edecek. Böyle. Gelecek günlerde. Ondan sonra harekete geçecek. İkinci senaryo. Bu seviye kırmadan üst likiditeler hedefleyecek. Üçüncü senaryoda Fair Value Gap imbalance'da kapatıp düzeltme verip sağlam yükselmesi devamı veya sağlam düşmesi devamı. Onu şu anda bilemeyiz. Arkadaşlar bugün kafeyle bir parite sonuna geldik. Yatırım tavsiye değildi. Her gün yapacağız. Hangi parite incelemem istersiniz yarın sabah kafemle yazın ve ben arasında seçerim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.